Merhabalar değerli öğrenciler ve sevgili veliler. Şimdi desen tamamlama sorularından bir tane daha soru çözeceğiz. Desen tamamlama sorularında ortadaki soru işaretinin olduğu kısma ne gelecek onu bulmamız gerekiyor. Resmin sol üst köşesine baktığımız zaman bir yaprak var. Aşağı tarafa baktığımız zaman sağ alt köşeye baktığımız zaman bir beyaz boşluk görüyoruz. Yine sağ üst köşeye baktığımız zaman yine bir beyaz boşluk görüyoruz. Alt tarafta yine bir yaprak dizimi, yeşil yaprak dizimi var. Hemen şıklara geçelim. Arkadaşlar sol üst köşede yaprak olan A şıkkında var, B şıkkında var ama C şıkkında kırmızı yaprak var. D şıkkındaki yaprakla da e, görseldeki yaprak birbiriyle uyuşmuyor. O zaman C ve D şıklarını elemiş oluyoruz. Yine sol alt köşeye baktığımız zaman tam köşede bir çiçek olması gerekiyor. Kırmızı bir çiçek. Evet, A şıkkında sol alt köşede kırmızı çiçek var. B şıkkında da sol alt köşede kırmızı çiçek var. Sol alt köşedeki kırmızı çiçeğin hemen yanında yeşil yaprakların aşağı doğru uzandığını görüyoruz. A şıkkında yaprak yukarı doğru çıkarken B şıkkında